Merhabalar efendim.
Gayet.
Ne kadardır bu durumda?
2 saat falan oldu.
Neden hastaneye götürmediniz?
Hastaneye gitmeyecek. Gerekirse hastane buraya gelecek.
Tamam, sakin olun. Ben elimden geleni yapacağım. Kendine gelene kadar burada kalabilir. Ama daha sonra mutlaka hastaneye gitmesi gerekiyor. Bir saate kadar kendine gelmezse acil hastaneye gitmesi gerekiyor.
Ne demek istiyorsunuz? Kendine gelmezse ne olur?
Baygınlığın sebebi ciğerlerdeki kasılmalar. Bu kasılmalar birkaç saatten fazla sürerse kalp krizine ya da ciğerlerde geri dönülmez hasarlara sebep olabilir.
Bir saat oldu. Hastaneye götürmem gerek. Daha fazla bekleyemem. Uyandı mı?
Efendim? Ne yangını? Yangın mı? Ne zaman? Nerede oldu? Tamam, siz ne gerekiyorsa yapın. Ben Ömer'le görüşürüm. Ne saklıyor bu aşağıda?
Demir.
Ne oluyor? Ömer yok. Sen de sanki daha önemli bir işimiz varmış gibi sürekli telefonlardasın.
Duyuyor musun beni? Dur. Dur, yatman lazım.
Neredeyim ben?
Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin!
Yangın. Yangın çıkmıştı. Ben...